Zaman zaman bekçilerin görev ve yetkileri tartışmalara neden oluyor. Bu tartışmaları giderecek kanun teklifinin görüşmeleri mecliste devam ediyor. İçişleri Bakanlığı da kafa karışıklığını gidermek amacıyla bir grafik hazırlayarak bilgilendirme yaptı. İşte polisle bekçi arasındaki farklar.
Polis gibi kimlik sorabilir ama arama yapamaz. İçişleri Bakanlığı, bekçi ve polisin yetki farklarını hazırladığı bir grafikle açıkladı. Bakanlığın sosyal medya hesabında paylaşılan 13 maddelik grafikte polise tanınan 13 yetkiden yalnızca 7'sinin bekçilerde olduğu görülüyor. Grafiğe göre bekçinin polis gibi durdurma, kimlik sorma ve yoklama yetkisi var. Ancak önleme araması ve denetim yetkisi bulunmuyor. Polislerde bulunan yoklama ve muhafaza altına alma, silah ve zor kullanmayla suça el koyma yetkisi bekçilerde de var. Ancak polislerde bulunan istihbarat toplama, ifade alma, adli arama ve el koymayla olay yeri inceleme gibi konularda bekçiler yetkili değil. Gözaltı yetkisi de bulunmayan bekçiler parmak izi ve fotoğrafta alamıyor. Bekçiler, polislerin yetkisi kapsamında olan kişilerin ikametgahtan ayrılmamasını istemek, teşhis ve yer gösterme yaptırmak gibi yetkilere de sahip değil.